Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine önce sağlık, sonra huzur, sonra bereket nasip etsin inşallah. Bugün size açılışı Kilimli'den yaptım. Bugün oğlum öğlene kadar okuldaydı. Hani dedim ya bizim öğretmenimiz raporlu diye, yani bebek beklediği için. Öğleden sonra öğretmeni yokmuş. Yani zaten boşta olan öğretmenler giriyor derslere. Kamyonun arkasından geçeceğim dur. Onun da şeysi vardı, kontrolü vardı. Daha doğrusu tarama vardı. Hani böyle belli aralıklarla çocukları sene başına falan sağlıktan tarattırıyorlar işte, kulak testi bilmem ne. Ona getirdim. Bari dedim hani şey yapsın, o aradan çıksın. Zaten bizim sınıf annemiz de grubu öyle yazdırdıydı. Hani şey yaparsınız, o çocukları öğlen alıp perşembe günü halledersiniz onları diye. Ona da öyle bilgi gelmiş. Öyle yani hastaneye gidiyoruz şimdi. Dediğim gibi Kilimli'den açılış yaptım. Gideyim, oğlum da bekliyor. Biz 12-20 geçe çıktı. Aşağı indik ama 1.30'da açılacak hastane. Görümcemin yeğenimin el işi kağıdına ihtiyacı varmış. Benim aşağı indiğimi duydu ya, hemen parayı bastı sıkıştırdı. İşte el işi kağıdı götürüve diye. Sırf onun için oraya gittim. Uşak beni hastanenin önünde bekliyor. Soracağım sana. Bak bardak çay vermezse sana hesabını soracağım görümce. Ben tam eve gittiğimde onlar çay içmiş oluyor ya da içiyor oluyorlar. Daha doğrusu bugün öyle olacak. Bakacağım, soracağım ona, dur. Bak paşama görüyor musun? Benim çantam da orada. Kendi çantası da orada ama kendi çantası inan ki kütük gibi. Kaynak kitaplarını vermişler. Sen dedim taşıma oğlum dedim. Bak sınıf arkadaşları da gelmiş. Onlar da bekliyorlar. Daha 15 dakikanız var. Aynen. Değil mi paşam? Sıkıldın mı ben yokken?
Hayır.
Sıkıldım annem.
Ne oldu?
Çarşıda şöyle göstereyim. Kilimli Saat Polikliniği burası bak. Tabii abi şeyin ambulans herhalde bu kız tabii. Ambulans ne, bunun hiçbir yerinde yazı yok ya. Nasıl ambulansmış kız bu? Neyse bak buradayız. 15 dakika ambulansa benziyor oğlum. Değişik bir şey bu. Neyse boş orada takılmayalım şimdi. 15 dakikamız var. 15 dakika sonra paşamın taraması var değil mi bebeğim? Güzel yavrum. Şimdi hastanenin önünde otururken bizim aile hekiminin bir tane daha hastası var. Benim eski çalıştığım ta Çisil'deki zamanda bir tane müşterim var. O hatırlattı. Kız bizim doktor maskesiz almıyor hala hastaları ya. Böyle bir tane önünde kabin var. O çok ağır korona geçirmiş herhalde. Ondan sonra korkmuş. Ben de gittim ne yapayım eczaneden aldım bak. Ha, sadece hayatımda şu anda buraya geldiğimde var bu. Başka türlü yok. Başka türlü bitti. Şimdi canlarım şöyle bir şey oldu.
1.30'da biz içeri girdik. Daha doğrusu içeri derken doktoru göremedik. Hemşireler çocukların daha doğrusu boylarının ölçüsünü aldılar. Kilolarını ölçtüler işte. Boylarını söylediler. Tansiyonlarına baktılar. Elimize küçük bir kağıt verdiler. Bu benim imzalatmam gereken o kağıtla işte ne diyeyim sana evrakla ikisini beraber şimdi 3'te tekrar doktora göstereceğim. Doktor sadece imza atacak. Çocuğu görme bile görmedi. Ya tarama testi derken herhalde bundan bahsediyorlardı. Hani boyundan, kilosundan. Ben çoktan Rüzgar eve çıkardım. Otobüsten gittik ama otobüste resmen böyle ayakta durmak için mücadele verdim. Onu gene bir yerde oturtturdum da ben mücadele verdim. Çünkü o şey yapamadı yani duramadı. Çünkü çok kalabalıktı araba. Dedim sen otur oğlum dedim. Ondan sonra sen kız şimdi bir tane ben aşağı ineyim bu kağıdı imzalatmaya. Uşak evde, ben uşağın taramasının kağıdını imzalatmaya giden evrağını. Kağıt ağzımız alışvermiş kağıt demeye. Evrak işte. Ama sana bir şey diyeyim. Bir karnım ağrıyor. Sabahtan beri böyle zaten ince ince sızlıyordu da. Şimdi daha çok arttı. Çarşıya indim ya. Hatta arkadaşım gördü yukarıda beni, istersen dedi şey yapalım. Bizim dedi arabayla gel dedi. Biz dedi şey ineceğiz dedi. Pazar ya bugün, buranın pazarı ya. Pazara ineceğiz dedi. İstersen beraber gidelim dedi. Ay yok dedim bırak çünkü gitgide artıyor. Böyle yürüdükçe bile acıyor. Araba dedim şimdi beni sallar daha çok acır. Ne yapayım bilmem, bu karnımın içinde çok kötü ağrı var. Eşime bile yazdım dedim ben dedim babaannemin orada kaldım Abdullah dedim. O da işte ne yapsın gelemiyor. Ondan hatta dedi ameliyat yerin falan mı acıyor dedi. O da korktu. Öyle bir şey değil çok şükür de. Ne olduğunu anlayamadım. Sabahtan beri bu bırakmaya beni. Canlarım valla öyle ya da böyle. Gene de eve gelmeyi başardım. Ama gerçekten çok karın ağrısı çektim. Diyorum ya baksana arkadaşım dedi gel dedi beraber gidelim dedi. Onlar da işte pazara iniyorlar. Kız binmeye arabaya cesaret edemedim ya. O dedim şimdi böyle benim salladıkça dedim bile bizim buraların yolları engebeli ya. İşte yeni yeni yapılmaya başladı. Kız dedim ki yok dedim Hülya dedim hatta Hülya buradan selam olsun eğer izliyorsa. Yok dedim ben dedim arabaya falan binemem çünkü gerçekten çok ağrıdı kız. Şimdi işte biraz biraz hafifledi. <coughs> Hatta çarşıdan yukarıya da yürüme geldim. Dolmuşa da binemedim yani. Oğlanla gelirken zaten böyle ayakta durmak için mücadele verdik. Ondan sonra bir de dedim şimdi ben bu dolmuşa binmeyeyim çünkü o sefer geldiğimden daha fazla ağrımaya başladı. Böyle kademe kademe yükseldi yani. Neyse gelirken 3 tane ekmek aldım şeyden. Marketten markete uğradım. Bu da gene sararaya sararaya beyazlıya. Ay cüzdanımı da buraya koyduydum. Çantasız gittim. Sadece cüzdanı aldım elime. Bir de çantayı dedim yük etmeyeyim kendime. Cüzdan, şu cüzdana bak. Valiz gibi. Sanki içinde çok para var. Şunu şu kenara koyayım da. Ha, ne aldın Yıldız? Çarşıda bu akşam ne yiyeceksin? Balık. Bak göstereyim. Balığı şimdi yalan söylemeyeceğim. Burada 50 liraya vardı. Sabah gittiğimde 80 lira falan, yok 80 değil yalan söylemiyorum. 75 lira falandı herhalde.
Ondan sonra baktığımda 70 liraydı. Yani artık bir indirim mi yaptılar, ne yaptılar anlamadım ya da ben mi yanlış gördüm onu da bilmiyorum. Bak yine kararıyor. Balık aldım ama ben 70'likten aldım. Çünkü 50 liralıklar pek hoşuma gitmedi. Böyle affedersin kusmuk gibiydi yani balık. Şimdi tövbe estağfurullah, hani Allah'ım günah yazmaz mı zaten. Hani sonradan olan bir şey o da. Yani iyi değildi, o yüzden ben de bir irisini aldım. Hatta bunu satan diyor ki bu diye hamsi diye 70 lira mı diye kafa kırar kafa kırar diye mangallık hamsi diye bağırıyor. Emre mangalla uğraşamayız bu akşam bak. Gördün mü? Güzel değil mi? Balıklar iri yani Allah için. Şimdi Allah'tan biraz ağrım hafifledi yürüyünce de balık ayıracağız. Of! Yine eşim kapıda yaparken iyi oluyor. Hani ben bir tek ayırmasını beceriyorum. Şuna bak, güneş nasıl vurdu bak. Zebra gibi yaptı yine beni. Oh, şu perdeyi biraz daha ayarlayayım ben, dur. Bütün o şeyi topladım. Bütün var ya benim mutfakta o tülü böyle bütün güneşin önüne topladım. Bak anca bu kadar oldu. Olsun ne delim ya. Şu küçük leğenimi alayım dur. Heh. Gel bakalım sen. Şuna yeter. Zaten 2 kilo aldım kız, fazla almadım. Oh. Ay sonu şey biraz idare etmek lazım. Ay sonu derken yani benim eşimin maaşı ne zaman yatıyor kız? İkisinde işte birinin ikisine falan yatıyor. Biraz idare etmemiz lazım. O yüzden 1 kilo yeter. Sen de şöyle birazcık şey yap. Hah, hızlıca. Ya bana geçen birisi şey demiş. Sen de aynı şeyi düşünüyor mu bilmiyorum. Geçen derken ta yorum yeni yapmış da bir tane kanal sahibi tabii o da hani şey değil. Onu da kanal işletiyor. Şey yazmış. Kapıları yıkadık ya biz araba. Allah'ım ya dur. Heh, kapıları yıkadık ya şeyle oğlanla. Oğlanla önce arabayı yıkadık sonra kapıları yıkadık. Demiş ki bana çok demiş hani su harcadınız demiş. Kurak senesindeyiz demiş. Hani kurak bir sene olacak çocuklarımızın geleceği falan demiş ama yavrum benim bizim burada bak ona da yazdım hatta. Bizim burada şey var, bozo var, köpek. İşte bahçede biliyorsun. Onu bazen böyle yukarılara çıkartıyoruz, gezdiriyoruz. Kapının önünde sürekli kediler. Geçen gün bir tane şey getirmiş gene kırpık. Bir şey parçalamış orada, bir şey getirmiş. Şimdi kapının önünü yıkamasam olmaz. Nereden baksan böyle bir 4-5 sene falan ben bu kapının önünü yıkamadım. Çünkü bizim önceden burada musluk vardı şeyde bahçede. O musluğu da iptal ettik. Ondan sonra böyle hani hortum takı da kapıyı yıkadığımızı bilmiyorum. İşte bir aklımıza geldi. Hani ya da şeyden tuvaletten doğru takalım ya. Tuvalete ben musluğunu iptal ettirmediydim. Bu yeni tuvaleti yaptırınca. Ondan sonra onu ona taktık da yıkayabildik yani. 4-5 sene sonra yıkandı bu kapı. Bir şekilde de yıkanması lazım diyor mu? Kedi var, köpek var, o bir şeyler götürüyor işte arada o var. Ama işte şeyde artık kedileri de eve almayacağım. Çünkü Böyle hoşuma gitmemeye başladı artık. Mesela geziye buralarda ediye bilmem ne de kırpığımı da o hamsi kuyruğumu da artık eve almamayı düşünüyorum. Benim büyük oğlan bayağı heveslendiydi. Hani şey dedi, anne dedi hani ilaç şey aşılarını falan dedi yaptırırız dedi. İşte onların tarakları varmış herhalde, kedilerin tarakları varmış. Onları da dedi hani alırız dedi, her gün tararız, eve tüy dökme. Aklım çıkıyor eve tüy döküyor diye. Ondan sonra hani alıyorum, seviyorum, seviyorum ama kıyamıyorum. Çünkü çok ağlıyor bebek gibi kapıda. Anası gidince burada var ya, ay bir görsen nasıl ağlıyor. Bir de o kapının süngerini tırmalıyorlar dedim ya sana. O süngeri tırmalaya tırmalaya ağlıyor. Neyse yani olan bayağı bir meraklandı büyük olan. Hatta ufağı da meraklandı. Hani evin içinde bıdır bıdır gezsin hani diye ama hiç içim rahat etmiyor. Dün hatta eşim de dedi. Hatun dedi tamam dedi, hani çok seviyorsunuz da dedi. Yani evde olmuyor dedi ya. Yok şey rahat edemiyorum. Hatta almayacağım eve. Şeyde şuraya arkaya yer yapıvereceğim onlara, böyle bir büyük kutu yapacağım. Hani onları da göstereceğim. Zaten bir yere gösterdim oraya yapışıp kalıyor bizimki. İçine falan böyle güzel battaniye sıcak mıcak bir şeyler yapıvereceğim. Bu arka tarafa koyacağım onları. Daha eve almayacağım maalesef. Yani o yüzden ha onu diyorum yani o hani suyu falan fazla harcadınız demiş ama temizlik de önemli, mikrop mu kapsın çocuklar? Kapıların önünde kediler var dedim ya sana, bir şeyler parçalayıp parçalayıp geliyor. Zaten onları da gördükten sonra ta eve almayı hepten aklımdan <laughs> çıkardım. Ta eve almayacağım yani onları. Şu arkada dediğim gibi sıcak bir yer yapıveririm. Orada uyurlar onlar zaten. Ondan sonra kedi zaten sokak kedisi belli çünkü şey yani böyle biz hani sokak kedisi mi ev kedisi mi anlıyorsun zaten hayvandan. Da bizimki sokak kedisi yani yapacak bir şey yok. Öyle maalesef üzgünüm benim büyük olan, yapacak bir şey yok. Ta almayacağız onları eve. Neyse canım, bu arada sana bir şey daha diyeceğim. Kız sana bir şey diyeyim mi? Bana şimdi hani diyorlar ya mesela geçen bir tane ya ismi farklı şimdi. O kanalın ismini farklı. Hani böyle tam ismini yazmamış. Değişik bir isim var. O yüzden şimdi hitabı nasıl yapacağımı bilemedim. Bir tane şey işte takipçim videoları biraz daha uzun tutun demiş hani. Bunu hep söylüyorum zaten de. Hani ben hep sıkılmayın diye videoları uzun tutmuyorum. Sonra bir de bakıyorum mesela videoların ben analizlerinden bakıyorum işte önemli anı neresiymiş ya da işte nereden itibaren video izlenmeyi bırakılmış falan böyle. Hani çoğunluk olduğu zaman mesela çoğunluğa göre o analiz veriyor bize. Hani mesela bir kişinin yaptığı bir izlemeye göre falan değil. Çoğunluk mesela bakıyorum şimdi ortalaması kaç dakika mesela 4 dakika 5 dakika. Şimdi ben oraya çekiyorum mesela 21 dakikalık 19 dakikalık video. İşte o zaman da olmuyor yani, anladın mı? Ben o zaman diyorum ki ha diyorum hani izleyici videodan sıkılmış çıkıyor diyor. O yüzden kısa kısa kesiyorum. Bu sefer de videoyu uzun tutun diyorsunuz. Kız ne yapayım ben? Allah'ım dur. Artık ona bir hal çaresine bakacağız yani. Bilmiyorum hani bütün vlog kanallarının şeyleri böyle mi? İzlenmeleri böyle ortalamaları düşük mü onu da bilmiyorum da. Dediğim gibi bakıyorum ortalamalar düşük. Hani belli bir şeyden sonra dakikadan sonra böyle izlenme düşmüş. O yüzden fazla uzun tutmak istemiyorum. Şimdi Allah da bilirken senden saklayacak halim yok. O yüzden tamam mı canım? Ellerim yine Şey yaptım. Balıkladım. Nasıl kapatacağım ben bunu? Play'ini nasıl basacağım? Bir kere daha başıma geldiydi bu. Neyse dur. Elimi yıkayayım da. Of. Bir dakika dur. Şu elimi yıkayayım da. Ya da şöyle dirseğimle mi tutsam ki? Bir dakika dur. Ama her yerini söyleyeyim. Şöyle yapayım da. Siliverdim telefonu. Ne diye şey. Bunları ayırayım güzelce yıkayayım. Tuzlayayım. Ondan sonra benimkiler gelince artık tavada yapacağım burada. Yanında da sirke kaynatırım. Yanında sirke kaynatınca evde kokmuyor. Yine kokuyor be. İnan yine kokuyor. Boş ver. Neyse ben yine sirke kaynatayım da artık ne kadar kokarsa baksan bana rengime zebra gibi olmuşum olsun. Neyse canım şunları toparlayayım da geleyim. Şimdi biliyorsun belki bana sen dağınık sevenlerden misin diyeceğim ama tavayı anca böyle ayarlayabildim. Yani şu zaten balık tavası değil ya bu. Kısacası böyle gelişigüzel diziverdim. Yani uğraşmadım. Üşendim de bir yerde. Şunları kızartma mısır unuyla kızartıyorum. Normalde beyaz unu daha çok seviyorum ama bugün değişiklik olsun. Hem bu da biraz daha hafif oluyor mısır ununda. Kız şurada cezveye gene ben ne olur ne olmaz diye şeyi koydum. Sirkeli su koydum. Kız bayağı işe yaradı ya. Yani evin içine o kadar çok böyle koku bırakmadı, emin ol. Hani böyle normal bir kızartmayla bir bunun arasında daha kadar fark var yani. İnan ki işe yarıyormuş. Demek ki bunu bilen yani yapmış, denemiş de söylemiş. Şöyle camı da şu kadar açtım ama fazla kediler geliyorlar. Bir şuraya bak bak yine nerede bak. Masanın üstünde görüyor musun? Öteki de şu aşağıda bak. Neyse canlarım yani dediğim gibi sirkeli su hakikaten işe yarıyor. Hani şöyle, şöyle çok mükemmel. Ay alttan da bu parazit yaptı çamaşır makinesi. Böyle çok hani mükemmel sonuç vermiyor ama sonuçta balık kızarıyor evde. Ama gene de yani çok böyle ne diyeyim sana %70 oranında işe yarıyor diyebilirim sana. Dene sen de bu sirkeli suyu. Eğer başka da bir şey biliyorsan evde balık kızartırken hani kokmasını engellemek için ne yapmak lazım? Sen bana onları yorumlarda yazıver, oldu mu canım? Beyaz çamaşır görebiliyor musun ortalıkta? Bak. O kadar hızlı çeviriyor ki. Neyin hırsını alıyor bilmiyorum bunlardan. Şuna bak. Aa, anca sustu. Kız beyaz çamaşır şuna bak havalara çıkardı ya. Hepsi yapışmış tamburuna. Şuna bak. Ah ya Rabbim Allah'ım. Yakında bu çamaşır asmaya gider ben sana diyeyim. Yemeği de hazırladım. Artık şunu şey getirdim. Balık çöpleri için getirdim.
Anne.
Efendim anne.
Buna niye metal ses çıkıyor buna vurunca?
Bilmem. Kolayı vuruyor da kola da aldık yanına. Soğan şöyle küçük söğüşledim. Yani söğüş derken neydi bunun üstüne koydum benim şey, hep bunun adını unutuyorum.
Sumak.
Heh, sumakladım. Domates doğradım şöyle. Balığı da ortaya koydum. Paşa en başa kuruldu. Beğendi mi balığı? Güzel olmuş mu? Mangal kadar olmasa da idare ediyor değil mi?
Mangalları.
Mangalın yerini tutmayı. Neyse canlarım. Tabii bu da buraya kuruldu. Bak öteki de hazırlandı geliyor. <laughs> Neyse canlarım biz vallahi yemeğimizi yiyelim artık, ondan sonra kapanış yaparız.
Emre Reis'i.
Bugün böyle olsun vallahi. Dediğim gibi bayağı bir ağrı çektim. Yapacak bir şey yok.
Evet canlarım, bugün de çok şükür doyduk. Bugün de yemeğimizi yedik. Böyle de olsam kız sana bir şey diyeyim mi? Hala da karnım ağrıyor ya. Az önce şeyden kalktım işte, masadan kalktım. Eşim diyor ki hatun diye hala ağrıyor mu karnın diye. Kız inan ki hala ağrım geçmedi ya. Sabahleyin hatta biz onu kahvaltı yaparken böyle ağrımaya başladıydı. Halen daha ağrıyor. Bazen şiddetleniyor, bazen duruyor. Vallahi korkmaya da başladım. Neyse dediğim gibi böyle hani ağrılı da olsak, hasta da olsak yapacak bir şey yok. Kalkacaksın, yemeği hazırlayacaksın. Kim yapacak şey? Sen yapacaksın değil mi? Olsun. Bu arada yeni yeni gelen arkadaşlarım oluyor. Allah hepsinden bin kere razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Böyle bir beğeniniz, bir yorumunuz, işte nasıl diyeyim sana. Yani bir dakika bile izleseniz o bile benim için çok büyük bir şey. Çünkü yani nasıl diyeyim sana, bu kanalı açtıysak hani ilerlemek için açıyoruz değil mi? Her böyle bir bakıyorum bir abone gelmiş, bir bakıyorum iki abone gelmiş. Ay o kadar mutlu oluyorum ki. Ama şöyle hani nereden abone, hani nerelisin, hani beğendin mi, beğenmedin mi? Hani bunları da böyle duymak istiyorum ya. Hep böyle bakıyorum işte YouTube size diye. Acaba yeni yorum var mı? İşte acaba kim bana ne yazmış? Ama çoğu zaman cevaplayamıyorum. Bak görüyorsun koşuşturmamı. Bir de örgü kanalım da var biliyorsun. Bak saat şu anda ana haber başladı. Şov ana haberi izliyoruz işte haber önünü. Düşün yani hala da ben örgü videomu çekemedim. Yani öyle diyeyim, şimdi bunu kapatacağım, editleyeceğim, ondan sonra örgü videomu çekeceğim, bu akşama yetiştireceğim. Hesabını yap yani. Neyse ona göre hani yorumlarınıza geç geliyorum diye sakın şey yapmayın ama herkesin yorumunu cevaplamaya çalışıyorum. Tamam mı canım? Vallahi bana yazıverin. Hani beğendin mi, beğenmedin mi? Hani YouTube öneriyle mi geldin? Hani biri mi sana söyledi de geldin kanalıma? Bunları bana deyiver oldu mu? İnan ki çok meraklanıyorum ya. Tamam mı canım? Hadi görüşürüz. İnşallah benim bu ağrım bugün gider de yarın biraz daha canlı olurum. Biliyorum bugün biraz böyle hani şeydim, <clears throat> nasıl modum düşük gibiydi ama yine de sana yansıtmamaya çalıştım. Yani bu kadar geldi elimden, ne diyeyim. Tamam mı canım? Hadi görüşürüz. Benden yana hakkın varsa bin kere helal olsun. Sen de inşallah hakkını helal etmeden videodan çıkmıyorsundur. Hadi görüşürüz. Hayırlı gecelerin, hayırlı akşamların olsun. Allah'a emanet.